Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte buderus Kombi'de 2923 arızası nedir ve bu arıza kodu nasıl giderilir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Elektronik kart sistem sorunu. Arıza durumunda kombi birkaç kez arka arkaya resetleyebilirsiniz. Arıza durumunda herhangi bir değişiklik olmazsa mutlaka buderus yetkili servislerinden destek alın. Onlar arızaların net olarak tespitini ve çözümünü yapacaktır. Brülör beyninde sorun olabilir ya da başka bir yerde sorun olabilir. Değişim, tamir gerekebilir. Mutlaka buderus yetkili servislerini çağırın. Kendiniz resetlemek dışında kombi herhangi bir müdahalede bulunmayınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.